Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Emir. Namı diğer Kenz. Bakalım bu videoda Master Yi oynamaya çalışacağız. Ormancı olarak. Takımla biraz anlaşamadık. Başta küfürler vesaire. Büyücü falan da yok zaten. Destek yok. Garip bir takım oldu. Bakalım ne olacak. Şöyle göstereyim alınan hero'ları da. Seri seri orman dönüp köpek gibi gank atacağız. Başka çaremiz yok. Yoksa kaybederiz. Bronz bir elodayız bu arada. Nereye gitsek? <clears throat> Biraz daha orman dönelim. Maviyi de alıp mide ya da alt koridora gideriz. W açmasaydım keşke ya. Bana bir faydası yok zaten şu an. Oh, hemen öldüler lan. Evet, yanlış yere atladı. Keşke otomatikte bırakmasaydım. Keşke. Evet, yukarıda muazzam bir av var. Ona yetişebilirsem süper olur. Şöyle. Kaçsak kaçamayız değil mi? Tüh. Neyse. Biz görevimizi yaptık. Biraz yanlış mı yapmış olsak yaptık. Flash atmadan yakalasaydım iyiydi ya. Hata yaptım. Bakalım, suç bende. Saldır. Ah be güzel kardeşim, saldırsana. Tamam, size geliyorum. Bu ne oğlum? Bu adam ne yapmış? Oo, bu adam ne yapmış? Oh, bu maç gitti herhalde ya. Bakalım ne olacak. Ben de geliyorum da. Gelmek yetmez ki. En azından kuleyi kurtardık. Son anda. Yapacak bir şey yok. Köpek gibi kasmamız lazım. Biraz bekleyin ya kardeşim siz de. Çok güzel.
Şöyle. Var mı şey minyon? Hadi. Zorlama. Aha. Kaç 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 kaç. Tamam tamam, geri çekiliyoruz ha. Ben sana yardıma gelen de. Evet, çok güzel. Aldın hadi oğlum. Uh, zor kaçtı ultiden son anda. Çıksam alır mıyım ya? Hı, alamam. Neyse biz base'e gidelim ya. Niye can basıyoruz ki? <coughs> Geliyorum kardeşim, bekle bakayım beni. Çok güzel. Ayakkabı olarak can çalma mı alsak? Dur bakalım. Bir tane büyücü var. Zırh ayakkabısı alalım. Can çalma da alabiliriz. Can çalma alalım ya o zaman. Tamam. E hadi yavrum. Güzel. Mal gibi oynuyorsun.
Abi, senin köpeğin olacağım.
Sesine sıçayım Ömer. Biz video çekiyoruz ya. Gel, hoş geldin gel. Olmadı zaten bu, gel. İnsan gibi gel bir kere şuraya. Yine rezil etti bir şeyimi. Güzel.
Yine iyi çeviriyoruz ya. Hadi bakalım. Şu midi açabilirsek. Hayda. Kötü oldu ya. Dur bakalım. Sanırım açtık midi. iki, üç, dört. Çok güzel. Kaçalım. Ya. Neyse, çek onu, çek kendine. Çekemedim mi? Güzel. Gerek yok girme. Şurada şey alalım bak, kırmızı alalım. Oradan ejdere gideriz. Şöyle. Güzel. Doğru ejdere. Aha. Ejdere giremeyeceğiz. Güzel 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 güzel. Şuradan şöyle girelim. Dönelim temizinden. Acaba burada baron var. Baron sıkıntı, alamam tek. Ama burasını alırım.
Adam kafayı yedi. Beni almak için kendinden vazgeçti ya. Burada lan. Burada lan. Ölmedi lan. Bakın ne yazıyor açıklamasında. Hızımız vermiyor. Oğlum tamam lan. Bir ejder, sakin olun. Anasını satayım ya. Oo, ne yapmış lan bizim? Graves ne yaptın ya? Bak gene bunu basmayı unuttum. Şu Civa'yı bassam aslında alacağım da. Neyse dur bakalım. Kırmızıyı alıp şu kuleyi ittirelim ya. Ne yapıyorsun lan Zed? Çık bakayım oradan. Hemen kırmızıyı alalım. Şöyle uf. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yolumuz uzun. Hadi hadi hadi. Son vuruşunu alamadık. Şöyle koyalım. Buraya geliyor. Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Bir de mi kaçsak? Hemen midi itelim ya. Acele etmeye ne gerek var? Gel lan gel, ben ormancıyım gel. Oğlum dur lan. Şuna girelim.
Gir lan şuna. Ulan bir girmedi be. <laughs> Neyse kuleyi aldık kuleyi. Benim ölmem pek de önemli değil zaten. Ama aşağılar. Aşağılar. Al lan onu. Sen ne yapıyorsun Zed? Oğlum A D C'ye girsene. Neyse. Öldün mü? Tüh. Olsun olsun, acele etmeyin. Bizim bu it bitti de size bir Q atayım. Aynen. Burada mısın? Güzel. Güzel. Baronu alabilirler de. Acaba barondalar mı? İnşallah baronda değillerdir. Savaşmayın ulan. Savaşmayın ulan. Bekleyin lan. Bekle bekle bekle. Çok güzel. Bas bunu. Güzel. Aa, orada mı? Tamam, sorun yok. Alalım bunu. Girin girin. Kadim ejder değil lan o, baron mal. Ya arkadaş ya. Bir dakika. Hemen geri dön. Son itemi al. Kafanı kullan. Tabi. Kana susamış al. Şu ejderi ben bir alayım ya. Dur bakayım. Bunun şey, şeyi kaç? Neyse dur, sen orayı ittir. Ah ulan. Yanlış şeylere ittirdik kendimizi, dur. Gel. Bari vur be kardeşim.
Uf. Zor kaçtık lan. Oh, şu lanet olası yerden kaçalım. Bir türlü indiremedik şunların kuleleri de ya. Gel sana da, gel sana da vereyim ha. Hadi. İndir kuleyi ya. Güzel. Dur dur, gaza geldim. Sakin ol. Sakin ol. Bu sefer olmadı. Yok olmadı, yok. O öldü mü? Güzel. <laughs> E bizim para şey oldu da biz ne alsak ki? Evet, acaba onu alabilir miyim? Bilerek de almadım. Lan basamadım lan Q'ya. Ölecekti ya. Geri çıkın. Alabilir misin? Heh, güzel aldı. Tamam, maç da bitti. Temiz. dörtte dört. Lan. Oha, adam yok oldu lan. Güzel güzel. Şöyle bir işaret. Hatta şunu bırakayım. Bu daha iyi gibi. Ee, bitmedi mi? Bitti bitti. Oo, milyonlar bitirdi zaten ya. Oğlum yirmi üç yirmi dört K para kastık. Ortalamanın üstünde, iyisinde, orta halli bir şey oynadık ya. Dostlar izle-, izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Böyle biraz kaoslu oldu da orta halli oynadık ya. Yine çerezlik bir video oldu diye. Şöyle hasarlarımıza bakalım. Bronz bir miyiz hala? Bakıyorum. Aa, gümüş mü oldum lan? Ne oldu? Göstermiyor ki. Neyse. Sizi de beğendik kardeşler. Bakıyoruz.
yirmi iki buçuk K kasmışım. on üç sekiz yedi gidiyorum. A almışım. M V P adam aldı yani iyi oynadı. kırk dört K hasar vermişim. yirmi yedi K'da almışım galiba, bakayım. Aynen öyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.